Nedir bu? Endorfin. Vücudumuzda doğal bir ağrı kesici var. Endorfinimiz eksikse inanılmaz stresli ve gergin oluyoruz. Mesela başınız ağrıdığında ya da yani herhangi bir ağrı, gerginlik hissettiğinizde bu hormonun salgılanmasını sağlarsanız bu ağrı hafifler. Endorfin vücudumuzda ağrı hissini azaltıyor. O yüzden egzersizle de aktive olduğu için spor yapanlar genellikle o acıyı artık bir süre sonra hissetmiyorlar. Yani endorfini salgılatırsak eğer çok daha dayanıklı, çok daha sakin, gerginlikten uzak oluruz. Peki nasıl salgılatacağız vücudumuza bunu? Bir, egzersiz. Şarkı söylemek, kahkaha atmak, hani böyle komik videolar izliyoruz ya, başımızın ağrısı geçebilir güldükçe aslında ve bu çok ilginç, acı biber. Acı biberdeki bir madde endorfinin salgılanmasını, daha çok işe yaramasını sağlıyor. Bunun gibi videolardan hoşlanıyorsanız lütfen kanala abone olun. Sağlık kanalı değil, kendimize iyilik yapmaya çalışıyoruz beraber. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.